Ha, sonunda. Sonunda be. Gözüküyor mu onu bakalım. Ha, tamamdır. Açabildim. Bunu büyütelim. Oğlum bilerek soru ya onu. Buradan da yemek almazsak olmaz ki. Buradan böyle. Ondan sonra şey yapalım. Bunu ekonomiden yapalım. Buradan da hız çağıralım. Acaba neden? Çok çok diye vururuz ama. Kanka böyle odak.
Ha? Ha, shu
3 dakika var. 3 dakikaya kadar ben gideceğim. Dünyaya git 3 dakika içinde. Ya benim OP olması.
Yo, paketini
Çok kötü bir şey ya.
Tegma, man kiyaman, tegmasan.
OP mi olması çok kötü.
Bak yine kırdım. İki kez kırdım artık. İki kez kırdım. Aa, kırma artık. Kırma be. Üç tane olunca bundan. Ben şimdi hemen yedireceğim ona, bak izleyin. Onu keseceğim bir, yakalayacağım bir. Bir yerde yakalayacağım. Aa, IP nerede? Ha, IP yok lan. IP yok. ITX. IP yok la. Cytex bu arada yeni açtık. Harbiden çok güzel ha sunucu. Yanlışlıkla sildim mi? Heh. VDS bu arada 6 GB RAM'le. 1.16.5 1.20.1 Sabitle aga bunu. Hoş geldin Cytex. Geldim. Cytex, sen bunu hatırlarsın. Bu map'i hatırlarsın bir yerden. Ama söyleme. Ben bile hatırlıyorum. Tolga'ya söyledim. Tolga dedi ki bakarız. Hatırlıyorum bu zaten şey. Ha şey. Şey ben de hatırlıyorum bu map'i. Şey. <laughs> Ama değiştirdim Cytex bunu. Full değiştirdim ama. Bunu bir günüm gitti. Script yazdım kanka. Şey scriptleri. Crafting table yapılıyordu. Crafting table'da her şey yapabiliyordum. Crafting table engeli koydum. Bir şeyler bayağı şey yaptım. Dünyayı falan düzeldim. Açıklar vardı. Öyle. Yok. Sen script nasıl anlattım sana ben ya? Biraz çok uzundu script yazmam. Bayağı uzun bir script yazdım ya. Mesela dünyada böyle bir şey yaptım ben. Dünyada herhangi blok koyulabiliyordu. Ben dedim ki sadece trap mantığı olduğu için obsidianle A koyulsun dedim. Sonra o A'lar tekte silinsin dedim. İkinci olarak bu her map'e şey yaptı. Neydi? Çalıştı. Her map'e çalıştığı için dedim ki OP'si olan kişiler şey yapamasın. Koyabilsin. İstediği blok OP'de olan kişiler koyabilsin dedim. Şimdi OP'de olan kişiler koyabiliyor.
Sen nasıl yazıyorsun script? Al bana yaz script. Bana şey yaz. Adı neydi? Bak sana söylüyorum. Daireden son çıkan scriptini yaz bana. Ben direkt çalıştırayım. O script'i alırım, ben plugin yaparım. Sen bana scriptini yaz o zaman. Daireden son çıkanı. E o neyse iTex o zaman ben çalıştırayım. <laughs> Basit değil script bence. Benim fikrimce basit değil. Zor. Abartı basit bir şey değil. Aa, topladım. Yok. Oha, nasıl içine girdim lan. Cytex sen de açmanı ben gideceğim. Bilgisayar videosu alacağım. Orayı daireden sunucu ve böyle yapacağım. 32. 32 ram. Oha. 32 ama çok bayağı değil mi ya? 32 fazla. Ben bunu kaç para ödedim biliyor musun Cytex? O kadar abartı ödemiyorum bunda da ya. Çok fazla değil. Abartı ödemiyorum bunu da. Oo, tamamdır. Ben bunu 2 saat toplayacağız o zaman ya. Golem parası falan var. Kask almayacağım. Ama sen dediğin çok mantıklı bir şeydi bak. Sunucu aç gelirim. Bak harbi oynarım. Güzel sunucu yaparsan oynarım. Harbiden. O Cytex 131 EG. Ama bu sunucu da kasmıyor bu arada ya. Oha chat herkes çıkıyor. Bir dakika geliyorum, yayın sesini kapadım. Tamamdır. Anladım ki. Ne diyorsun oğlum?
HG tekrardan. Efendim. Efendim. Efendim işitmedim. Adamın rankına bak. Beleş. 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 Çok mu beleş geldi sana? Cytex bir kafanı çıkarır mısın ya? Kafanı çıkarır mısın? Harbiden kafanı çıkarır mısın ya? Kaskını çıkarır mısın? Kaskını çıkarsana bir. Kaskında kafanın yukarısında bir tane delik vardı. O hala duruyor mu? Kaskını çıkar bir. Kaskını...
Öl lan öl öl. Cytex çıktı. Harbi Cytex çıktı sesten. Cytex çıktı. <laughs> Cytex bu arada lag sunucuda değil. Tek sende var lag. Bende yok şu an. Sorun senlik bu arada. Lan. Koyacak yer mi yok? Cytex beleş. Beleşten YouTube'da kaldı. Ban IP Cytex beleş tag alma. Oh my god.